Eltim. Elti. Nereye gidiyorsun kız böyle sabah ezanıyla? Asıl sen nereye gidiyorsun? Hem de bugün ayın tam ortası. Annemlere gidiyorum ya. Günü de hiç fark etmemişim, öyle miydi? İyice fark etmemişim. Kız bana yapma bari. Bugün kaynanamızın temizlik günü. E madem temizlik günü, sen nereye gidiyorsun? Ben gurbetteyim. Annemler yok burada. Öyle gezeceğim bütün gün. Boyumca görümcemiz var yukarıda. O yapsın annesinin temizliğini. Çıka güne. He vallahi elti, ben de o yüzden kaçıyorum. Kocaya var desen varır ama temizliğe gelince daha küçük. He he, sanki onlara temizliğe geldik. Mecburuz. Herkes kendi evini temizlesin. Kız bak ne diyeceğim. Servis benim çocukları annemgile getirecek. Ara seninkileri de getirsin, sonra telefonları kapatalım. Ay gerçek. Tamam, önce bir alışverişe çıkalım ama senin yeni aldığın o fincanla süsleri çok beğenmiştim. Ben de alayım. E bana hiç güzel değil demiştin. Her aldığımı beğenme, sonra hemen git aynısını al. Neyse şimdi kavga edemeyeceğim seninle. Ara okulu, sonra da kapatalım. E hele ya yarına bırakırsa temizliği bu? Yok yok, yarına ağır misafirleri var. Bu temizlik bugün mecbur yapılacak. Ha yarın da ne ben seni tanıyorum ne sen beni. Kaldığımız yerden elti savaşlarına devam. Tamam kız, anlaştık. Hadi. Tamam tamam aşkım, hadi sen kapat, ben sonra arayacağım, sabah oldu zaten. Hele sen yengoşlara bak. Annemi de göndereyim o fincan yerine de. Tesadüf. İşi bana yıkacaksınız değil mi?